Hanımım tesettürlü diye önümüze sivil adam, kapıda duran bir insan. O geldi dedi ki arkadaşım buraya böyle girmek yasak. Neden dedim kardeşim? Neden? Dedi ki siz dedi böyle bağlayamayacaksınız. Nasıl bağlayacaksınız dedik. İşte kelebek yapacaksın.
Yani siz orada çocuğunuzla ilgilenirken size başınızı şöyle bağlayın, böyle bağlayın diye.
Ya derdimiz zaten dünyayı aşmış. Evet. Evet, evet resmen bizi bırakmadı. Kapıda durdu. Ben kardeşim yani benim niye ben bunu leke atayım? Niye ben bunu söyleyeyim? Ben bunları yine içime attım.
Evet.
Yani bir de şöyle bir şey oldu. Mesela diyor ki ya hayır biz ağırladık diyor. Kesinlikle ve kesinlikle benim şahitliği ispatım vardır. Bak ben bu ağacın içindeyim. Bunu yaptınız bari bunu yalanlayın. Bunu yani ben acı içindeyim. Bari bunu yaptıklarınızı bari yani bundan geçiştirmeyin bizi. Desin ki Genelkurmay oğlum biz sana sahibatlık etmedik. Biz yanlış yaptık ama senin davanın arkasındayız demeleri lazımdı.